Oyuncu kanalında hepinize arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Başlıyoruz. Kuzenim yanımda. Merhaba kuzen.
Merhaba kuzen.
VS olarak oynayacağız arkadaşlar ilk başta. Hemen şu karakterimizi seçelim. Ben hazırım.
Evet. Bir saniye, ben de hangi Barley mi aldım? Tamam, Barley VS atalım.
Arkadaşlar önce VS atacağız. Sonra Mor Cennet mi öyle bir yer varmış. Orada VS atacağız. Ben ilk kez oynuyorum arkadaşlar bu arada. İlk günüm yani Brawl Stars'ta.
İlk günkü oynamana rağmen iyi de.
Bugün ayın 30'u bu arada arkadaşlar. Siz bu videoyu 31'inde izlersiniz büyük ihtimal.
Kanka ben niye Barley'i aldım ki? Barley hiç iyi oynayamıyorum ben ya.
Vuruldum. <laughs> Arkadaşlar oyunu dediğim gibi hayatım boyunca ilk kez oynuyorum. Kötü oynarsam kusura bakmayınız. Ya kendi kaleme attım.
Hayır.
Sen mi attın?
Hayır hayır, senin mavi olan benim, diğer kişi sensin.
Evet arkadaşlar, vuruldum yine. Arkadaşlar kötü oynarsam kusura bakmayın, dediğim gibi ilk kez oynuyorum ve gol yiyeceğim.
Lan. Sana böyle avans verdim ben. Aa, şut çekecektim, niye atamadım? Bu arada yanlışlıkla gittin ultini kullandın.
Biliyorum.
Niye?
Bilerek kullan.
Niye?
Yavaşlatmak istedim seni. Arkadaşlar bu arada söylemek istemiyordum ama söylemeye karar verdim. 70 abone olduğumuzda arkadaşlar bir çekiliş başlatacağım. Kuzenim şu anda yan hesabında oynuyor. Kendisinin de izni var. Hatta duymak isterseniz diye.
Evet arkadaşlar, izin veriyorum ben.
Onun hesabını sizlerden birine hediye edeceğiz arkadaşlar çekilişle. Bu arada yine gol yedim. Çekilişten çıkan kişiye o hesabı hediye edeceğiz. Çok güzel bir hesap, tavsiye ederim almanızı. Çekilişi başlattığım zaman video atacağım. O videoda söyleyeceğim detaylarını. 70 abone olduğumuzda gerçekleşecek bu çekiliş. Yani 70 abone olunca o hesabı sizlere hediye edeceğiz.
Tabi aranızda çekilişi kazanan olursa.
Yani kim çıkarsa arkadaşlar. Üzülmek yok, darılmak yok. Herkes çıkabilir. Sıkıntı değil. İleride tabii ki daha büyük çekilişler olabilir. Şu anda hiç aklımda yok ama ileride daha büyük çekilişler olabilir.
Kusurumuza bakmayın arkadaşlar da internet pek iyi çekmiyor olabilir.
Nerede lan? Neredesin lan? Anam gelmiş la bu.
Var ya ben de şu an ne olduğunu bilmiyorum. Oyun gereksiz lan.
Arkadaşlar oyun şu anda kafayı yedi.
Var ya ne olduğunu ben bir anlasam her şey daha kolay olacak da. Lan.
Öldüm.
Canın kaç kalmıştı biliyor musun? 2016.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ikinci eli şeyde yapacağız dedik ama böyle denk geldi. Üçüncüsünü orada yaparız. Bu arada gol yedim. Kanka Mor Cennet'i aç.
Hı. Mor Cennet tamam.
Oradan bir vs atalım. Sonra da şey yaparız. Bir de normal online oluruz takım. Takım olarak. Sonra videoyu bitiririz.
Açtım Mor Cennet'i. Alabilirsin karakterini.
Dur karakterimi açayım.
Ben de senin gücüne göre aralarından bir karakter alayım.
Hangisini alayım? En güçlüsünü alayım. Evet arkadaşlar hazırım. Başka ne diyeceğim ben? Arkadaşlar bu arada bu videoya 10 like gelirse Brawl Stars'ın devamı gelir. Gelmezse gelmez arkadaşlar. Size bağlı. 10 like gelirse gelir. Gelmezse gelmez abi. Bu kadar basit. Yani anlaşılmayacak bir şey söylemedim ben. Değil mi kanka?
Mantıklı.
<laughs> Arkadaşlar kuzenimle çektiğim, yani kuzenlerimle birlikte olarak çektiğim ilk ikinci video bu. Geçenki videomda senle değil de başka bir kuzenimle çekmiştim.
Nasıl? Bir video daha çekmiş miydik biz? Ha. Çağrı'yla.
Yok onunla değil. Şimdi ismini vermeyeyim de önceki videomda.
Ha. Daha bugünkü yani en son attığım video.
Aynen.
Tamam tamam.
Arkadaşlar öldüm.
Aklıma geldi.
İlk ben öldüm. <laughs> Galiba. Woohoo! <laughs> Çok havalıyım.
Oha direkt öldürdüm mü?
Öldün mü lan?
Evet. Şu an 3'e 3 arkadaşlar.
Evet, deli gibi ateş ediyorum şu anda her tarafa. Oyun kafayı yedi bende.
Bende de aynı.
Kasıyor.
O öldün bu arada.
Çok fena öldüm. Arkadaşlar bu arada ben şu anda kendi evimde değilim. İstanbul'da değilim yani. İstanbul'da oturuyorum bu arada. Onun da bilgisini buradan vermiş oldum. İstanbul'a döndüğümüzde bir video atacağım. O videoda Among Us etkinliğimiz vardı. Haberiniz vardır. Eğer yani eski abonelerim <laughs> bilir diyeceğim ama çok abonem yok zaten. Öldüm. O Among Us etkinliğini de yapacağız arkadaşlar. Bir şekilde.
Bu videoya 10 like gelirse hem Among Us etkinliğini yapacağız, hem de
Aa, öleceğim.
abi bir sonraki videoda değil, hem de Brawl Stars'ın devamı gelecek arkadaşlar.
Öldün mü?
Yine öldüm. <laughs> Kaç kaç?
Oo. Rampadan zıplaman lazım.
Kaç kaç?
Aa, kandırdım seni. He?
Kaç kaç?
Şu an
Maç bitti.
aynen 2-0.
Bir tane daha burada yapalım, sonra da takım olarak yaparız.
Tamam. Bu internette mi?
Takım... He?
Bu internette mi?
Nasıl yani? Ya da yok, takım olarak yapmayız, bir de şey yaparız ikel. Hani bu bugün oynadığımız bir tane vardı ya.
Hı.
Paket maket topluyorduk.
Ha, tek hesaplaşma.
He. Onu yaparız.
Tamam, olur.
Çünkü internet çok kötü ve öldüm.
Bir de onu oynamak o kadar kolay mümin değil mümin.
Ben onda daha rahat ediyorum.
Hadi hani tüm işi Devran yapıyor ya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Yani, ne diyeceğim bilmiyorum şu an. Arkadaşlar bu arada videoları izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz abi. Yani ilk videolarım böyle 30-40, 50-60 izleniyordu. Sonra bir izlenmede düşüş oldu nedense. Hatta ilk videoma baktım bugün. 104 kişi izlemiş. Kanalın toplam görüntüleme şeyine baktım. Kaçtı lan? Ha, 1004'tü. Arkadaşlar abone olmazsanız ben bu kanalı kapatmak zorunda kalırım. Bu kadar basit.
Yalnız bir şey diyeceğim. Yeni... Oo, ben nereye ulti attım öyle? Yeniliyordu. Beni bir öldürdün. Bayağı bir yıldız kazandım. Evet. Neredesin? Ama hala yeniliyorum. Bence kaçma. Beni öldürmen lazım. Hop vurdum. Aa, internet. İnternet.
İnternet delirdi.
İnternet.
Videodayım ya, ondandır.
Olabilir.
Arkadaşlar Brawl Stars internetle oynandığından kusura bakmayın yani.
Aa. Yanlışlıkla zıplamışım be. Oy.
Mecburi olarak
Uç. Of be of.
Ultiye.
Hayır, az geride oynamam lazım. Benim de. Hayır ya. Hayır, yapma yapma yapma. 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 Hayır.
Kanka öleceksin.
Yanlışlıkla zıpladım. Da 8 7 6 5 4 bitti bitti.
Kaç kaç.
Ha? Şu an 3-0. Yeniyorum. Ama bunu oynaması zor. Bence savaş topu daha kolay. Onu oynayalım, olur mu?
Arkadaşlar şeye geçelim. Tek hesaplaşmaya.
Tek hesaplaşmada tamam. Tek açtım.
Tamamdır, ben bir karakter değişimine gideceğim.
1 vs 1 atacağız değil mi?
Aha. Botta oluyor mu?
Botları kapattım. Sadece sen ve ben.
Tamam.
Ya kapatmasam botlar oluyordu değil mi? Yani yapay zeka.
Evet.
Ha, kapalı olsun ya. Evet arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. Ne aldın lan karakter olarak?
İyi bir karakter aldım kanka.
Vallahi ben en düşük karakterimi aldım.
Niye?
Nasıl bir gerizekalılık ettiysem. Ya bu şeyde iyi oluyor benim açımdan. O yüzden yani.
Nasıl yani?
Ya bu haritada o karakterle daha rahatım gibi oluyor.
Ha, duvar arkasından atarım diyor.
<laughs> Ya duvar arkası olarak değil. Yalnız bu bugünkü harita değil.
Bugünkü haritayı Aras yapmıştı kanka.
Kardeşi oluyor arkadaşlar.
Aynen. Aras kendi yapmıştı haritayı. Kendi yaptığı haritayı oynuyorduk.
Kendi yaptığı harita derken bu oyunda haritada mı tasarlayabiliyoruz?
Hı hı.
Bu oyunda yapmadığımız bir şey var mı?
Bilmem.
Kanka şu an neredesin?
Şu an bayağı iyi bir yerdeyim.
Ben böyle aşağı doğru geldim.
Hani böyle yükün oldukça hasarın artıyordu ya.
He.
Ben bayağı büyük topladım. Ben seni uyarayım.
Ben şu anda toplamaya çalışıyorum buldukça. Böyle aşağı doğru iniyorum diyecektim. Bölge geliyor.
Bak senin...
Bu ne?
Hı?
Bu ne?
Kafatası olmuş.
Allah. Arkadaşlar tuşa basıyorum. 5 saniye son 10-15 saniye sonra şey yapıyor.
Yalnız senin şu canının bir de isminin tam üstü var ya.
Hı.
Orada ne kadar sayı yazıyorsa senin o kadar yükün vardır.
Arkadaşlar bu arada şarjım bitiyor. Bu bizim kaçıncı denememiz? 5.
Aynen.
5 mi 6 mı?
5.
5. denememiz arkadaşlar.
Kaç yükün var?
Görmüyorum.
O isminin tam üstünde yazıyor.
Ben göremiyorum işte küçük.
He, 1 yazıyormuş kanka. Ben gördüm.
Geldin mi lan yanıma?
Hı hı, ben şu an buradayım.
Neredesin lan? Neredesin oğlum?
Benim 14 yüküm var he. Sakın bana bulaşma.
Yavaş.
Bir kere sıkarım sana.
Lan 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 lan.
Vurayım mı?
Hayır.
<laughs> Vurayım mı kardeşim?
<laughs> Hayır. Bana bak. Ol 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 ol.
Vursam mı ki?
<laughs>
Gerçekten sıkmak... Öldün.
Ölmedim. Yaşıyorum.
<laughs> Öldün.
<laughs> Öldüm arkadaşlar.
<laughs>
Öldüm. Fena öldüm. En güçlü karakterimi çekeyim mi artık?
Hadi bakayım lan. Ben de en güçlümü seçtim.
Şu botlardan bir tanesini açsana.
Niye?
Eğlenceli olsun azıcık.
Kanka bota ölürsün he.
Tamam tamam.
<laughs> Aa!
<laughs> Hazırım. <laughs>
Bak orada hani sarı sarı şeyler var ya.
He.
Onların içine girdiği zaman ben seni göremiyorum.
Hadi.
Hı hı.
Şu yerdeki sarılar.
Hı hı.
Onlar çimen oluyor, çimene çarpıyorlar.
Arkadaşlar harita tasarlamayı ben bilmiyordum. Bu video bitince bir öğreneyim. Ondan sonra ben bir harita tasarlarım, orada oynarım.
Belki kendi yaptığımız haritalarda oynayabiliriz.
Yani. Harita tasarlama nasıl oluyormuş merak ettim. Niye öldüm ben şimdi?
Ben öldürürüm. Yolda karşıma çıktın. Korna çaldım, çekilmedin. <laughs> Haliyle sonra çarptım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu son eldi. Değil mi?
Aynen.
Son eldi. Dediğim gibi devamının gelmesini ve Among Us etkinliğinin gelmesini istiyorsanız bu videoya artı 10 like istiyorum arkadaşlar.
Bir saniye. Mümin. Normalde hani böyle haftada ya da 2 haftada bir video atıyordun ya.
Evet.
Bir süre sonra, yani yaklaşık 2-3 gün sonra hemen gelebilir.
Çünkü tatildeyiz arkadaşlar.
Bir de ben varım ya burada. Sen benimle video çekmeyi istersin. Among Us videosu bence erken gelecek.
Vallahi onu zaten yapacağız. Biz İstanbul'a gitme günümüz gelse bile yapacağım ben onu. Muhakkak. Bizim Çağrı ve sen, bir de ben. Bir de benim kardeş. Bir de Çağrı'nın ablası Among Us videosu gelecek arkadaşlar. O videoyu ben atacağım. Atmazsam olmaz. Dediğim gibi 10 like istiyorum bu videoya. Devamının gelmesini istiyorsanız. Ve çekiliş 70 abone olacak. Abone olmayı unutmayın. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Instagram adresimi aşağıdan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.